Saraybosna ile Bosna Hersek'te e, üniversitemiz neredeyse kurulduğu zamandan bu yana e, olan bir bilimsel işbirliğimiz var. Bu işbirliklerinin hem bilimsel anlamda hem mesleki e, tecrübenin karşılıklı alışverişi anlamında e, artacağını, hızlanacağını ve çok farklı e, boyutlara, pozitif anlamda boyutlara ilerleyeceğini öngörüyoruz ve arzu ediyoruz.
Tüm e, Avrupa ve, de, ve dünyada olduğu gibi çocuk ortopedisi eksikliği olduğu için burada işbirliğini artırarak özellikle Bosna'ya yardımcı olmak ve iş, bilimsel işbirliğini başlatmak için geldik. Daha önceki yıllarda gerek burada ameliyatlar yaptık, çocukları gördük, gerekse buradan çocukların bir kısmını Türkiye'de tedavi ederek buraya tekrar gönderme şansı oldu.
Buradaki meslektaşlarımızla hastaları beraber değerlendirip ameliyatlarını yapıyoruz, konsültasyonlarını yapıyoruz. Dün de daha önceden bizim bilgimiz dahilinde olan iki tane çocuğu burada ameliyat ettik.
Ja sam Emina Imamović, dolazim iz Jajca, kćerka mi je Dejla Imamović, ima skoliozu od pedeset pet stepeni. Trenutno smo u bolnici na liječenju gdje su turski doktori i doktor Mirza postavljali gips i gdje je prošla prva faza liječenja. Drago nam je što smo uspjeli to u našoj zemlji, što ne moramo tražiti dalje.
Ova posjeta je u stvari nastavak naših nastojanja za kontinuiranom edukacijom iz ortopedije naših doktora i zaokruživanja svih onih modernih terapeutskih metoda koje današnja medicina zahtijeva, a koji se trenutno ne obavljaju u našoj zemlji. Cilj nam je da eliminiramo u cijelosti potrebu za bilo kakvim odlaskom naših pacijenata u inostranstvo, što smo i demonstrirali intervencijama koje smo radili jučer i danas.